Arkadaşlar Siyah Sancak'la yine beraber yine güzel bir maç.
Ya.
Bugün Yunus Köseoğlu da misafirimiz.
Vallahi ben çok
Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yunus sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi yensek de yenilsek de biliyorsunuz ben artık Klan Savaşları'nın videosunu atıyorum. Karşımda Siyah Sancak e-spor var. Güzel maç olsun. Şimdiden onların da ellerine sağlık abi.
Ben aşağı atlıyorum.
Aynen. Tam aşağı mı atlıyorsun?
Ha.
Bıraktım. Gri hazırlıyorum.
Kapı çıktı gri.
Ben rushlıyorum.
Gri.
Attım.
Aa gri.
Yemedi. Yemedi.
Alt var, gri var. Alt da var.
Aldım aldım aldım.
Kutu var, kutu arkası var.
Gri var.
Helal.
Aldım. Bravo arkadaşlar. Altı kontrol et. Açılmıyoruz artık.
Oyun sizde.
Sakin, açılmıyoruz. Kontrollü oyna. Bombalar bitti mi? Bilginiz var mı?
Sıkamadım. Kendi mavisinde.
Yer tutun abi, göstermeyin. Hadi abi griye yat abi. Kapı geldi.
Ninja ninja.
Kapı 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 kapı.
Aldım, sıkıntı yok yani.
Tamam, ben de slip döndüm. A yakın varsam slip alacağım direkt. Yoksa tarzı. Tam A yakınım.
Tamam. Ben de B yakınım. B'ye gidiyorum.
Abi şu A'ya benimle gelen kapıya bir bomba atarsan.
Tamam. Yunus.
Yunus aşağı
Lotren.
Ha, aşağı atlıyorum da.
Evet.
Burak sen
Yakın al. Yakın al. Gri hazırlıyorum. B M'nin kontrolü al.
Okey, ben koşuyorum.
Attım.
Helal.
Canları çok az. yirmi dokuz canı var. Amer geldi.
Abi bakın. Şaşırdım.
Lastik var.
Orada orada.
Burak'cığım.
Büyük merdiven.
Burak.
Burak kanka.
Dürbün açma bak. Dürbün açma Burak.
Ee, gri bombası gelmesi lazım.
Abi Hep zoom tutuyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok hadi.
Zoom açma diyor ya, sen ne yapacaksın?
Tamam A'da Mustafa ile ben A'dayız. Kanka ilk çıkana vursak öyle bizim ya.
Uzağa tutuyorum zoom'u, adam yanından çıktı.
Tamam Burak.
İlk de vuralım. Vurdum.
Normal siyah sancakla yapıyoruz maç. Gerginlik olacak.
Nerede?
Kanka.
Çıkmadı bile.
Çıktı mı?
Çıktı, kapı buku var.
Aldık kafa bugünü.
Tamam oyun bizim. Rahat sakin.
Alt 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 bak alt bak. Alt alt. Var mı alt?
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Ben de oğlum, ben alttayım ya.
Aynen. Çamaşır dikkat edin.
üç canı var. Asma geçiyor helal.
Tamam ben yılandayım. Yılandayım sakin. Güzel yeri siz. Acelemiz yok beyler. İki kaldılar.
Aldım, pusmuş.
Helal.
Konum değiştiriyorum.
Mavisinde.
Mavide. Mavide.
Mavi de mavi de mavi de.
Tamamdır.
Helal.
Helal abi.
on iki mermim kaldı zaten. Bravo arkadaşlar. Herkesin eline sağlık. Güzel gidiyoruz. Oyun disiplini bozmazsak rahatız.
Daha el vermeyelim hadi.
Yani basma yerinde bu sefer çok sıkıntı çekeriz beyler. Attım.
Çıkma daha kapı.
Bomba yazık oldu.
Acele etme. Çıktı mı? Çıkmadı galiba.
Çıktı çıktı. Kafa bugu.
Öldü.
Kısa var, kısa var.
Kısa kısa kısa. Helal öldü.
Low H P biri.
Alt yok değil mi?
Ben çok az.
Tamam açılma boşuna, açılma abi, açılma.
Hayda. on üç can, on üç, on üç. Yakın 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 yakın. Bravo. Bırak. on üç vardı birini. Tamam. Sakin.
Abi canları çok az ya.
Tamam, rahatlattık, takımı rahatlattık.
Ya. Lan onu bırak. Kapı çıkıyor kapı.
Bravo Yunus. Bravo.
Bu da kapı kapı çıktı kapı çıktı gel.
Kafa bakımı.
Burada solda.
yetmiş canı vardı. yetmiş can.
Tamam, oraya kesiyor.
Ka- Helal.
Helal.
Bravo.
Oğlum Mustafa lan acele ettin lan.
Tamam tamam, sakin,
Aynen orada acele ettin ama.
Oğlum adamı görmeden sıktım var ya, benim yüreğim ağzıma geldi.
hiç sıkıntı yok.
A üç yaptık haberiniz olsun. Kapıda beni bloklamayın vurayım.
Tamam.
Kapı giriyor bomba.
Dış geçti.
Attım. yedi, bravo.
yedi ölmedi, kapı var. Oha. Kapı bulunda, kapı da kapı bulunda.
Aldım altı. altı aldım. Güzel beyler.
Helal. Tamam oyun çok iyi.
Bozmuyoruz.
Kapı dikkatli ol. Gösterme.
E, elli üç var. altmış üç var.
Mavi var Yunus.
Sıkıntı yok. Yerimiz çok iyi abi. Yat böyle. Mustafa kanka yat. Ben sana çıktı için. Tamam helal çok iyisin.
Helal.
Geçiyor mu?
Yok abi. Masaüstü açıldı yine ya.
Tamam yat abi yat.
Ama low.
Aha geçti geçti B çamaşır geçiyor.
Geçti geçti geçti.
Helal lan.
Low
Helal be.
Helal.
low. Bravo.
Eyvallah.
Abi ben kendim keseceğim. yedi asistim var.
Ya şu Windows Windows yedi var ya, Windows on.
A'dayım.
Masaüstü açıyor ya.
Şu B rush
Çok sinir
Abi
bombası atan
ediyor ya.
çok sıkıntı bende de oluyor ya.
size zahmet.
Allah'tan kitle var.
Şu B rush bombası gelsin.
Lanet bir şey.
B rush bombası atan.
B R H at.
Kanka ilkini vuracağım rushlama.
Grideyim ben. Rush gelmedi Burak.
Hadi be karbon gidiyordu.
Canları çok az yine. Canları çok az.
Kapı çıktı mı?
Canları aynen aynen.
Çıktı çıktı.
Evet adam kalmadı.
Gri aldınız mı?
Ho, vallahi arkadaşlar gri bombasını gördünüz.
Nerede oğlum adam?
Burayı izleyenler bir dakikasını etiketlesin abi.
Oho diyorsun.
Seri. Bu çok iyi bir bomba ya. Çok seviyorum.
Abi asistime baksanıza.
Yunus.
<laughs> dokuz.
Yunus.
Efendim abi.
Sen o ezik hesapla nasıl oynuyorsun ya?
Tank gibi. Hasar veriyorum.
Abi oynuyoruz ya.
Kolsuzum diyorsun ya.
Oy kral ya. Helal.
Yapıyoruz bir şeyler.
Alta kimse inmedi.
Kapıyı yemedi.
Bak alta da alta kimse inmedi.
Abi B B B B B oyun B oyun B oyun.
B mi?
Bu çamaşırı çamaşırı.
yirmi can, yirmi can mavi.
Çamaşır yok ki.
Hadi bakayım.
Siz neler yapıyorsunuz?
Şu hesapla oynuyorum ya.
Adam bile göremedim ya.
Oğlum oğlum bir salın adamı öldürelim.
Bir bir B rush bombası alırım, B rush bombası.
A'dayım. E, Burak kanka. Heh, tamam önden biraz gidin de şu adamı vurayım kanka.
Atın bombayı unutmayın bak, ben ölürüm yoksa.
Burak bir olan beş var.
Alamız. Aşağı.
Kanka Burak'ı da
Abi hiç
<laughs>
hatırlayanlar bir
açılmıyor.
Attım.
yorumlara yazsın abi.
Kimse durmuyor mu ya?
Adam. Kanka çıkıyor.
Kendi şamp mavisi var.
B M R, B M R yetmiş bir, B M R. Bravo. B M R bir tane daha B M R.
B M bir alın.
Bir tane daha B M R. Çok iyi beyler, süpersiniz.
Öldü öldü. Lan lan lan. Aa, aa büyük ben. Lan bıçak. Allah!
Büyük mermi.
Allah belanı vermesin ya.
Helal lan Burak.
Nerede oğlum adam?
Tamam,
Abi
O iş mi?
çamaşır çamaşır love.
çamaşır abi. İkisi çamaşır.
Sakin sakin, beraber hareket, sakin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Yunus Köseoğlu'nu izliyoruz.
Kapı olabilir mi bir tanesi?
Yunus Köseoğlu atağa kalktı.
İkisi çamaşır.
Diğer Yunus, K V Map'teki arkadaşımız ince ince yılanlamaya çalışıyor. Bomba kurulu tabii ki.
Bir çamaşır. Çift basma çamaşır basma.
Orada.
Oho. Yunus destek ver.
Orada orada şurada.
Tamam şeyde burada.
Bravo.
Ya kardeşim. Bu çocuk oyuncu mu ya?
Siz ne yapıyorsunuz?
Bu çocuk oyuncu mu ya?
<laughs>
Bu çocuk e-sporcu olsaydı beğenirdiniz değil mi?
Bak Burak bak Burak sen bunu hatırlıyorsan ikinci ikinci kez sisi adamı infosunu alıyorum.
O çocuk, bir dakika.
Aynen aynen.
Bir şey demek istiyorum.
Aynen.
Bir şey demek istiyorum Burak arkadaşıma. Bu çocuk e-sporcu olsa beğenirdiniz diyor. O çocuk oyun hizmetlerinde oynuyor kardeşim. Hadi şimdi kumda oyna. <laughs>
Hadi bakayım. Çok iyiydi ya.
Gri hazırladım. Tamir içinden gri hazırladım.
Hadi hadi bozmak yok bozmak yok.
Çıktı kapı.
Attım. Sen de at. Yemedi.
Bir low H P.
Gri var.
Yok.
Gri var mı? Yok.
Gri vardı.
Kafa bugu, kafa bugu.
Şeyde kafa bugunda. kırk dokuz var. Geri kaçtı. Helal.
Sana bıraktım yani bak. Bir tane daha
Üç canım
Kapı kapı kapı.
çıktı.
var. Üç canım var.
Girdi çıktı. Bravo.
Tamam salmayacağım.
Sniper oynasan daha rahat al. <laughs>
Ay
Niye kafa bakıyor, kafa bakıyor. Orada solda.
Kava bunda yok.
Doğru biliyor.
Helal.
Bravo.
Sana helal olsun be.
Yunus.
Tam kafaya oturdu ha.
Abi sormayın, düştüm orada.
Evet arkadaşlar, rekora gidiyorum on bir asiste.
Yunus.
Profesyonel
Oğlum.
Hayda.
oyuncu, profesyonel oyuncu asist yapmaz.
Bir şey demek istiyorum. Hayır, bir şey demek istiyorum.
Profesyonel oyuncu asist yapmaz mı?
Evet bakın hiç asist yapmış mıyım?
Ben burada destek veriyorum kardeşim. Ben hepsine hasar veriyorum dedim.
Asist.
Ya tamam.
Bak bombalara güzel oturun bak.
Takıma, takıma faydası olan oyuncunun asisti olur.
Ya en azından vermiyoruz tabii ki.
Beyler comeback vermiyoruz değil mi?
Ben giriyorum, bombanı atın. Girdim bak.
Bekle, bombaları bitirsin, çıkıyorum.
Bizim mavi, bizim mavi, bizim mavi.
Girin.
Kısa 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 kutu arkası kutu kutu arkası.
Gel.
Çıkmaya bak.
Ne bir ya.
Of, kör oldum ya. B M R de var. B M R.
Yunus geri kaç.
Bizim çamaşır var kanka. Temiz kanka, ölme.
Buradayım ben. Düşe düşe oynuyor.
Öldü.
Mermilerini bitirecekler, bekle. Sıkıyorlar abi. Sağ.
Patlayın. Yunus taarruzla destek ver.
Lan bıçak yedi. Kanka birisi gri, birisi kısa yani kapıda. Üç de buralarda ya. Büyük mer.
Bravo.
Hadi be.
Bravo, bravo. Hiç sıkıntı yok. Bravo beyler.
Abi A çıktım, bana göre oynayın bak. Ben gri geçtim de direkt girin abi kapıdan.
Bravo. Ama geri kalıyorsunuz.
Yardım.
Taarruzlar geri kalmayın abi. Önde olmanız gerekiyor.
Ya daha ilk ben girdim, kimse girmedi.
Oğlum ben on üçe üç mü oynuyorum?
Tamam giriyorum.
Oha. Gel abi gel.
Geldim. Hop aldım. Kapattım.
Helal.
Lastik lastik.
Haydi no mercy.
Çö çöpte, çöpte on canı var adamın ya.
Çok ıskaladım, vuramadım.
Bravo.
on can çöp, on can çöp.
Kur abi, kur kur. Bomba kurmaya eğilimli oldum biraz. Kur.
on can Burak vur orada.
Zıplayarak info.
Base, Base mi gitti, ne yaptı ha?
Bravo Mustafa.
Yok.
Helal.
Helal.
Ya benim suçum var ya.
Oo çok güzel imkaydı ama.
E, bu elin uzun bitmesi ve bizim ölmesi sebebi benim abi.
Helal.
Sıkıntı yok.
Abi şeyime baksanıza, on bir on bir sekiz.
Varsa vuramadım.
Tap basıyorum zaten sürekli.
<laughs> Ya birinciliğim gitti. Hmm.
Hmm, Yunus. <laughs>
Ama olmaz ki. Birinciliğim gitti.
Bir şey olmaz Yunus.
Koben var ya.
Ben
Ben.
ben sana kıvrımlı birincilik alacağım.
Al.
Abi çöp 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 çöp.
Ben nasıl vuramadım ya?
Nerede?
Ya kanser atmayın lütfen artık, lütfen.
Öldü öldü.
Ben kuruyorum.
Lütfen.
Adam gri de lan, gri de lan.
Bunu mu bekliyordun? Bunu mu bekliyordun?
<laughs> Vallahi bekledim biliyor musun?
<laughs> Arkadaşlar herkesin eline koluna sağlık, emeğine sağlık.
Aynen öyle.
Güzel bir maçta eğlendik yani.
Aynen öyle. Çok iyi maç.
Yunus hariç.
Ha, rakibim de aynı şekilde eline koluna sağlık.
<laughs>
Abi ben e, bilmiyorum iyi oynadım ya. Kötü değil.
İyiydi. Yok sen değil ya, diğer Yunus. Baksana.
Ha bot dedim ağlama.
<laughs> Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar hepiniz eline koluna sağlık. Vallahi son yani.
Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
İyi bir maç.